Arkadaşlar selam. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Centaur keseceğiz. 90 level olan Centaur'lardan neler çıkıyor ona bakacağız. Şöyle üstümü göstereyim. Tamamıyla boş. Daha yeni geldik. Yeni kesmeye başladık. Seri kesiyoruz. 6 kişiyiz. Coin de sıfırladım. 6 kişinin toplam üzerinde 0 coin var. Üstleri tamamen boş. Centaur dedik. Şu potlardan atıyor arkadaşlar. 360, 960. Onun dışında Cleaver atıyor. MD artı 3 atıyor. Shard atıyor. Güzel shard atıyor diye biliyorum burayı. Glaive atıyor. Artı birini de atıyormuş MD'nin. Iron Bow atıyor. Bol bol Raptor atar inşallah. Raptorlar 10M üzeri. Iron Impact bayağı ucuza gidiyor. 1250 falan. Totemic Destroyer. Bu Totemic Destroyer'leri şeye satacağız. Slayer olsun. Potçuya satacağız. Bir de artı bir Glaive gösteriyor. Burada bus ve bes atmayacak arkadaşlar. Öyle bir beklentimiz yok. Bakalım 24 saat kalacağız bu slotta. Neler çıkaracağız? Kaç coin'imiz olacak? Coin de bol atıyor. Şöyle 1.5-1.5K atıyor. 6 kişiyiz. Nereden baksan 9K 10K para atıyor. Her Centaur'da 10K atıyor. Coin olarak da güzel. Noah basılabilir mi burayı bilmiyorum. Bu tarz farm videolarında hızlandırma aldığım kısımda sizler için müzik yapıyorum. Yapay zekadan sözlü güzel müzikler yapıyorum. Bunlarla ilgili şarkılar yapıyorum. Bununla ilgili de güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına belirtirseniz sevinirim. Söz yazan biri varsa eğer, ben şöyle şöyle sözler yazıyorum. Onları da şarkı yaparım. Yine videoya ekleriz. Hızlandırma alayım. Hızlandırmanın sonunda 24 saatin sonunda tekrar neler kazandık sizlere gösterelim. Bakalım 6 kişiyi kurtaracak mı?
Bak ki seninle yokum. Gözlerinde dünden kalan bir hikaye. Sevgi dolu sözlerim boğazımda düğümlenir. Yalanların acısı içimi kemirir. Seninle geçen zamanın izleri kalbimde derin bir yara. Hakkımı helal etmiyorum, affetmek ne mümkün. Canım çok yandı, kalbim çok kırıldı. Hiçbir şey unutulmaz, hiçbir şey affedilmez. Ahımı alana dar gelsin dünya, artık seninle yokum. Yalanların Ardında kaybolmuş bir masal, gözyaşlarıyla sulanan bir Yasemin bahçesi. Senin adın dudaklarımda bir fısıltı ama artık geri dönüş yok. Bu son perde. Hakkımı helal etmiyorum, affetmek ne mümkün. Canım çok yandı, kalbim çok kırıldı. Hiçbir şey unutulmaz, hiçbir şey affedilmez. Gözlerim doldu yine bu şehirde. Sokaklar sessiz, ruhum hüzün içinde. Hayat yokuş yukarı, kafa duman içinde. Rüyalar gerçekten daha acı gerçeklerinde. Her adımda bir savaş, her günüm bir meydan. Karanlık sokaklarda kaybolan adımlarım. Sesim çığlık çığlığa, duyan yok içimden. Bir gölge gibi gezerim, yüreğim hapsedilmiş bir zindan. Düşlerimiz kırık, umutlarımız sönmüş. Güneş batarken içimizdeki karanlık gölgeler büyümüş. Ama yine de ayakta kalırız, dimdik dururuz. Çünkü biz bu sokakların çocuklarıyız, her daim savaşçı. Gözlerimde ateş, yüreğimde bir isyan. Sözlerim silah gibi, vururum her satırda. Yüzümde bir gülümseme ama içimde fırtına. Hayat bir dövüş, ben de ringin ortasında. Kimse duymaz çığlıklarımı, yankısı yok sokaklarda. Ama ben yine de konuşurum, susmam hiçbir zaman. Çünkü ben bir savaşçıyım, yıkılmam asla. Düşersem bile kalkarım, yeniden yükselirim yıldızlarla. Düşlerimiz kırık, umutlarımız sönmüş. Güneş batarken içimizdeki karanlık gölgeler büyümüş. Ama yine de ayakta kalırız, dimdik dururuz. Çünkü biz bu sokakların çocuklarıyız, her daim
Günde en az 4 kere böyle key'i doldurduk. Gittim geldim, gittim geldim. Yani kesinlikle AFK slot değil. AFK bırakırsanız hiçbir şey kazanamazsınız. Devamlı üstünüzü boşaltıp böyle itemleri, değerli itemlere yer bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben burayı bir toparlayayım. 24 saati tamamlayayım. Hani bunu da göstermek istedim. Sırf şeyden ibaret değil. Raptor'dan, Shard'dan, atıyorum Mirage Dagger'dan ibaret değil. Hani bunları da görün istedim. 24 saati tamamlayayım. Üstümdeki bu çöpleri satayım. 24 saat Centaur farmının sonuna geldik arkadaşlar. Çıkanları anlatmaya başlamadan önce yorumlarda sık sık görüyorum. Sadece bir kişinin üstüne düşen mi yoksa 6 kişinin mi? Toplamda arkadaşlar bu görmüş olduğunuz 6 kişinin üstüne düşen toplam drop. Yani 6 kişinin bütün drop'unu topladım. Ben bu çarda sizler için gösteriyorum. Diğer çarlar bomboş. Öyle düşünün. Raptorlarımız var. Shard'ımız var. Bol bol Mirage Dagger var.
Iron Bow az çıktı. Iron Impact'imiz var. Şu sol tarafta Magic Bag'e de Mirage Dagger attım. 6 tane char'ın üzerine düşen toplam 167M oldu. Coin olarak toplam 167M düştü. Biliyorsunuz bu slotta bus ve bes çıkmıyor. Onun yerine bol bol işte coin atıyor. O çöp droplardan atıyor. Onları da işte potçuya vesaire satıyoruz. 167M dedik. 50 tane Mirage Dagger topladım. Şöyle sayalım birlikte. Burası 3, 6, 9, 12, 12, 12, 24, 7, 14, 21, 22, 23, 3 de burada 26. Toplamda 50 tane Mirage Dagger. Tanesi pazarda 650K. 650K'dan çarpı 50 yaparsak 15M para yapıyor. Raptor'umuz 7, 11 tane. Tanesi 10M, 110M Raptor'lar yapıyor. Şartları sayalım. 7, 14, 17 tane aşağıda var. 18, 19, 20, 21, 22, 23 adet 6.5'tan koyuluyor. Vergisini çıkarsan 6M'den hesaplarsak 138M burası yapıyor. Iron Bow'lar üst sıra 6 tane var Iron Bow'umuzdan. O da işte 1.5M'den hesaplarsak 9M Iron Bow'lar yapıyor toplamı. Iron Impact 5, 8 tane var. 1M'e kadar düştü arkadaşlar. Bayağı düştü. Onu da 8M diyelim. Tanesini 1M'den hesaplayalım. Toplamda 167M coinler dedik. Mirage Dagger 15M, Raptor 110M, Shardlar 138M yaptı. Iron Bow 9M, Iron Impact 8M. Toplamda 447M yapıyor arkadaşlar. Bir gün boyunca 24 saatte toplam 6 kişinin kazanmış olduğu, kişi başına bölersek 6'ya bölersek de kişi başı 74,5 yapıyor. Hani çoğu Eslant farmına göre iyi, yani EMC'ye göre farm yapmak isterseniz gayet güzel. Hani belki 4 kişi, belki 5 kişi burada çok çok daha fazlasını kazanabilirsiniz. Onu da denemek lazım. Videomuz bu şekildeydi. Bugün town atmadan slotun başında veda ediyorum. Çünkü ne BES var ne BUS var, hiçbir şey yok. Onları satmamızı gerektirecek bir şey yok. Ben zaten 24 saat boyunca bol bol gidip geldim yani. Bol bol da çöp drop atıyor. Onları da satmanız gerekiyor. Satmazsanız iyi drop'a yer kalmıyor. İşte Raptor düşecek yeriniz kalmazsa bu slotta boşuna durmuş oluyorsunuz. O kötü yanı var. Yani farm AFK farmı değil burası. AFK bırakacaksanız zarar edersiniz. Daha başka hangi slotlarda farm yapayım? Onları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videomuz bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça